Fatih Altaylı, seçim öncesi iddialı hedefleriyle meydanlarda boy gösteren Ali Babacan ve Ahmet Davutoğlu'nun sorgulanmamasına tepki gösterdi. Seçimlerde C H P'ye verdiği oy katkısı tartışılan Altılı Masa'nın İYİ Parti dışındaki ortakları, Fatih Altaylı'nın hedefindeydi. Altaylı, bugünkü yazısında kırka yakın milletvekili alan ancak AK Parti'den istenilen seçmen kitlesini koparamadıkları için eleştirilen Ali Babacan ve Ahmet Davutoğlu'na sert eleştiriler yöneltti. Herkesin Kılıçdaroğlu'na yüklendiğine dikkat çeken Altaylı, yazısında şu ifadelere yer verdi. Merkez ya da merkeze yakın sağdaki siyasetçilerin büyük bölümü biraz parlar parlamaz AK Parti'nin ya da AK Parti liderinin cazibesine kapılıp, bu partinin ve bu liderin saflarına katılıyorlar. İYİ Parti gibi direnmeyi başaranlar ise bir türlü beklenen patlamayı yapamıyorlar. yüzde on dokuz ila yüzde dokuz arasında dalgalanan bir oy potansiyeliyle tutarsız bir parti olarak göze çarpıyorlar. Demokrat Parti denilen oluşum ise neredeyse yok hükmünde kalıyor. Ya gelecek ya deva. AK Parti'den büyük laflarla ayrılan bu iki partinin halini niye hiç kimse konuşmuyor? İstesek AK Parti'den yüz milletvekili koparırız diyen bu iki partinin liderleri bırakın milletvekili koparmayı, AK Parti'nin bahçesinden çiçek dahi koparamıyorlar. Şimdi hep beraber C H P'ye ve Kılıçdaroğlu'na kızıyoruz. Peki bunların rezaletine niye hiç değinen yok? Belki de Kılıçdaroğlu hatası C H P'yi toparlamakla uğraşacağına, sağ toparlamaya çalışmakla çok vakit kaybetmesi oldu. Kendisine kızgınlığımız biraz da bu yüzden.